Ama yine de tanrılara teşekkür ediyorum. Kendi boyun eğmez ruhum için. Ben kendi kaderimin hakimiyim. Kendi ruhumun kaptanıyım.
Çok güzeldi. Mandela üzerine daha 100 tane daha film yapılır herhalde.
Bence de öyle ama Eastwood farkı hemen anlaşılıyor. Baksana benim en sevdiğim tarzları bir filmde birleştirmiş. Spor, biyografi, tarih hepsi burada.
Clint Eastwood kaç yaşında biliyor musunuz?
Böyle,
70'ini geçmiştir herhalde.
valla yanılmıyorsam 80 civarında olsa gerek. Çünkü bu son dönem filmlerinden.
Hı hı.
Ama her dönem çok güzel işler çıkartan bir yönetmen.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Unforgiven'ı izlemiş miydiniz?
Evet.
Evet.
Evet, Oscar almıştı onunla.
Evet, ben izledim. Harikaydı. Hatta Unforgiven'ı çektiği zamanlarda da 60'larındaydı.
Eastwood'un her dönem filmleri ayrı bir güzel bence. Ama son dönem filmlerinin tadı bir başka.
Evet.
Tabii ki Nazlı, deneyim önemli sonuçta. Deneyim insana daha başka şeyler katıyor.
Ne garip. Dedemi düşünüyorum da 80 yaşında her şeyden elini eteğini çekmiş durumda. Oysa dünyanın öteki ucunda 80 yaşında bir adam ve her sene mutlaka bir film çekiyor.
Oradaki yaşlılıkla buradaki bir yaşlılık farklı mıdır acaba?
Valla Atilla, 80'lerimizde eğer bu şekilde olacaksak gidip Amerika'da yaşlanalım. Ne dersin?
Ya yine şamatayı vuruyorsun bak. Ben onu mu demeye çalıştım şimdi?
Tamam tamam tamam, kızma kızma kızma. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bu gerginlikle çok erken yaşlanırsın.
Arkadaşlar şakayı ciddi yapmayalım. Bırakın artık tartışmayı da benim aklıma bir fikir geldi zaten.
Heh, yine Nazlı'dan mükemmel bir fikir geliyor.
Hı.
Bravo Nazlı.
Dalga geçme Atilla. Hatırlarsanız bu hafta Seda Hoca konu seçimini bize bırakmıştı. Ve sosyal politikalar çerçevesinde yaşlılık konusunu ele alabiliriz bence.
Harika olur. Böylece Atilla ile Ozan'ın tartıştığı konuda açıklık kazanmış olur. Hem zaten sosyal politika uygulamaları yaşlılık döneminde değişiklikler gösteriyor.
Hı hı.
Bu konuda elimizde kaynak var mı bilmiyorum.
Hı.
Benim hiç dikkatimi çekmemişti.
Bu konu üzerine bugüne kadar hiç düşünmedim bence. Aslında düşünürsek bir sürü konu bulabiliriz. Huzur evleri, bakım evleri, sonra seçim dönemlerinde siyasi partilerin vaatleri arasında yer alan sağlık hizmetleri.
Sonra zaten 7'den 77'ye uygulanan yaşam boyu eğitim politikası da var. Bunlar elbette sosyal bir politika zeminine dayanıyor.
Doğru söylüyorsun. Tamam. Hadi işe koyulalım o zaman. Çalışmaya başlayalım bir an önce. Olmaz mı? Hadi bakalım.
Sosyal politika madencileri işin ustası oldular. Artık çevrelerinde olup biten her şeye sosyal politika penceresinden bakabiliyorlar. Dünya üzerinde gözle görülen bir şekilde yaşlı nüfustaki artış, yaşlılara yönelik sosyal politikalara daha çok önem verilmesi neden oluyor. Arkadaşlarımız yaşlılara yönelik sosyal politika araçlarını eminim her zamanki titizlikle ele alacaklar. Ama öncesinde yaşlılık ne zaman başlıyor sorusunun cevabının verilmesi gerekiyor. Burada da önemli iki kavram karşımıza çıkıyor. Kronolojik yaş ve fonksiyonel yaş. Kronolojik yaş doğum tarihimizi esas alırken fonksiyonel yaş fiziksel özelliklere göre belirleniyor. Saçların beyazlaması, ellerin buruşması, hareketlerdeki yavaşlık gibi özellikler fonksiyonel yaşımızı gösteriyor. Fonksiyonel yaş ile sınıflandırmaya gittiğimizde 30-35'inde bir futbolcu için artık yaşlandı diyebiliyoruz. Ama 60'ında olan bir yönetmenin 30 yaş filmlerini mesleğinin çıraklık dönemi olarak nitelendiriyoruz. Kronolojik yaş, yani doğum tarihini esas alan yaş, bu tip karışıklıkların önlenmesini sağlıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine dayanarak 65 yaş dünyada kabul gören yaşlılık sınırı. Yaşlı tanımlamasını yaptığımıza göre şimdi arkadaşlarımıza bakalım. Yaşlılara yönelik sosyal politika araçlarını Sen de Yaşlanacaksın projesinde nasıl ele almışlar?
Öncelikle neler bulduk? Bir gruplandırma yapalım.
Ben de yaşlılara yönelik sosyal politikalara neden ihtiyaç duyulduğuna dair çalışmalar var.
Hı.
Bende de sosyal politika araçları yaşlılara yönelik.
Hı.
O zaman şöyle yapalım. Önce Atilla başlasın. Nedenlerini bir görelim. Arkasından da uygulamalara bakarız.
Tamam.
Yaşlılara yönelik sosyal politikalar geliştirmenin temelinde yatan nedenler nüfus yapısındaki değişimler, ekonomik faktörler, aile yapısındaki dönüşümler, sosyal güvenlik sistemindeki değişimler, siyasi faktörler, sosyal devlet ilkesi ve insani gereçler olarak sıralanmış.
Bence nüfus en önemli faktör. Devlet Planlama Teşkilatı'nın 2007 verilerine göre yaşlı nüfusun oranı genel nüfusun oranı içinde %5 iken 2050'de bu rakamın %17,6 olacağı tahmin ediliyor.
Ben en önemli faktör olarak nüfusu kabul etmiyorum. Yani ekonomik faktörler de en az nüfus kadar önemli. Yaşlı nüfusun yüksek olduğu ülkelerde yaşlıların çalışanlara bağımlılığı giderek artıyor.
Hı.
Mesela şöyle bir orana bakalım.
Hı.
Gelişmiş ülkelerde yaşlılara yönelik sosyal harcama, koruma harcamaları genel oranı %40. Yani hiçbir ekonomik katkı olmadan %40'lık bir harcamaya neden oluyor.
Hı hı.
Bu nedenle yaşlıların bence ekonomik yaşama katılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Bu Türkiye için hiç gerçekçi değil bence. Bu kadar genç nüfus varken yaşlılar da çalışmasın.
Evet.
Yani aslında hiçbiri birbirinden daha az ya da daha fazla önemli değil bence. Çünkü bütün faktörler bir arada bu sosyal politika önlemlerini önemli hale getiriyor.
Hı. Yani evet, o daha doğru.
Yani düşünsenize, aile yapıları ne kadar değişti bak. Büyük ailelerden çekirdek ailelere döndük.
Hı hı.
Eskiden anneannelere, babaannelere, dedelere bakan işte evdeki kadınlar, bayanlar artık iş hayatında.
Evet.
Dolayısıyla artık yaşlılar, anneanneler falan yalnız yaşıyorlar.
Hı hı.
Kendi kendilerine bakıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sayısal verilere de baksak iyi olur bence. Gerçek sonuçlara ulaşmak için çok daha iyi olacak.
Evet, daha
Türkiye açısından net sayısal veriler elde edebilmek için Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verilerine bakmalıyız bence.
Evet.
Hadi bir an önce araştırmaya başlayalım.
tamam.
Hadi bakalım. Yine yollara düşüyoruz.
Düşüyor. Hadi.
Yaşlılara yönelik sosyal politikaların temeline demografik değişkenler yani nüfus alındığında yaşlı nüfusun artmasını 3 başlık altında toplayabiliriz. Savaş sırasında genç ve yetişkin yaş gruplarının yitirilmesi, nüfus artış hızındaki yavaşlama ve sağlık alanındaki gelişmeler. Yaşlılara yönelik sosyal politika ihtiyacının diğer bir nedeni ise ekonomik faktörler. Aktif nüfus içinde yer alamayan yaşlı nüfusun sayısal ve oransal olarak artması, yaşlıların sadece tüketici grubu içerisinde yer almasına neden oluyor. Yaşlı nüfusun ulusal gelire katkılarının olmaması çalışma çağındaki nüfus için yük oluşturmakta. Bu da rasyonel olmayan bir durum olarak nitelendiriliyor. Aile yapısındaki değişiklikler ve sosyal devlet ilkesinin hukuki ve siyasi anlamda özellikle gelişmiş ülkelerde kendisine yer bulması, ekonomik ve demografik faktörlerle birlikte yaşlılar için sosyal politikaları zorunlu kılıyor.
Benim buraya kadar okuduklarımdan çıkardığım sonuç şu. Yani Türkiye'de yaşlılara yönelik sosyal politikaların sosyal koruma ve güvenlik üzerine üretilen politikalar oldu.
Hı hı. Çok normal değil mi? Türkiye genç nüfusun da çok yoğun olduğu bir ülke. Bu yüzden istihdama katılmadan önce güvenli ve korunması gerekmez mi? Hı hı.
Katılıyorum ben de. Yaşlılık aylığı, gözetim, bakım bugünlerde en önemli ihtiyaç.
Evet.
Artık aile yapısı da değiştiğine göre bakım ve gözetim önemli. Şu verilere baksanıza, kurumsal bakıma ait toplam kapasite 19.372.
Hı.
Türkiye'de yaşlı nüfus göz önüne alındığında bu rakamlar çok yetersiz.
Yani Nazlı aile yapısı değişti diyor ama Türkiye'nin halen geleneksel bir aile yapısı korunuyor bence. Çünkü özellikle kırsaldaki ailelere dikkat ettiğiniz zaman yani yaşlılar aile fertleri tarafından bakılıyor.
Evet.
Bunu da unutmamak gerekir bence.
Evet. Ha, Ozan, sendeki çalışmalar sosyal politika araçlarına yönelikti. Onları bir hep birlikte toparlayalım.
Elbette.
Hı.
Yaşlılık sigorta yardımları, yaşlılara yönelik sosyal eğitim ve kurumsal bakım ve gözetim hizmetleri, sosyal hizmetler ve bakım konusunun, yani bunların hepsini psikolojik boyutlarında incelemek gerekiyor. Bu konuda Çınar Yenilmez'in çalışmalarına bakalım derim.
Hı hı.
Yaşlı nüfus 65 yaş üzerindeki kişiler için kullanılan bir sözcük. Tüm dünyada dünya nüfusunun giderek yaşlandığı bir gerçek. Bu konuda yapılan araştırmalarda yaklaşık bazı batılı ülkelerde beklenen yaşam ömürlerinin özellikle kadınlar için 85'li hatta 90'lı yaşlara doğru arttığı, erkeklerde 80'li yaşlarda olduğu. Türkiye için de bu oranların yaklaşık 65 yaşından yaklaşık erkekler için 70'e, kadınlar için 75'e doğru arttığı biliniyor. En son istatistiklerde de 65 yaş üzerinde 6,5 olan nüfusumuzun oranı %7,5'lara doğru artıyor. Bunun bir takım gerekçeleri var, tıbbi gerekçeleri var. Örneğin işte bazı kanser hastalıklarının biraz daha erken tanı ve teşhisiyle tedavilerin yapılabilmesi. Onun dışında başka kalp damar hastalıklarıyla ilgili bazı ciddi önlemler alınması giderek yaşlı nüfusun artmasına yol açıyor. Hatta bazı ülkelerde, örneğin Amerika'nın Miami kentindeki insanların %20'sinin bu 65 yaş nüfustan olduğu biliniyor. Ortalama Japonya'da 65 yaş nüfus oranında %15'ler civarında. Bu nedenle bazı politikalar geliştirilmesi gerekiyor. Çünkü yaşlarla ilgili başka bazı bilinen gerçekler de var. Bunlardan bir tanesi ortalama yaşlı bir bireyin 4 tane fiziksel hastalığı olduğu ve 11 tane de ilaç kullanması. Türkiye'deki duruma baktığımız zaman aile yapısındaki değişiklikler özellikle geleneksel geniş aileden modern diye tanımladığımız çekirdek aileye doğru değişikliklerle birlikte kırsal alandan kentteki nüfus artışına ve dolayısıyla kırsal alandaki yaşlılara bakım veren ya da onların çocuk yapmalarının bir gerekçesi olan ileride kendilerine bakım verecek kişilerin Doğum gerekçelerinden biri olmasının ortadan kalkmasıyla birlikte kentteki çekirdek aile anne baba ve çocuklardan olan bireylerden oluşuyor. Tabii bunun bir handikapı da özellikle çocukların evden ayrılmasıyla birlikte ortaya çıkan boş yuva sendromu diye tanımladığımız bir sözcük var. Bu boş yuvanın anlamı şu: evde gençlerin en son işte yetişkin gencin evden ayrılmasıyla birlikte eşler yalnız kalmak durumunda ve eşlerden biri de yaşamını bir şekilde kaybederse diğer eş yalnız başına yaşamını sürdürmek durumunda kalıyor. Bunun getirdiği bir takım hem bakımıyla ilgili hem az önce saydığımız tıbbi gerekçelerle ilgili evde yalnız yaşayan bireylerin ciddi psikososyal sorunları oluyor. Bunların başında da özellikle hem tedaviyle ilgili ihtiyaçları hem de bakım veren kişilerin bir takım sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Örneğin bizim toplumumuzun bir kesiminde hala yaşlarına bakım veren kişiler genellikle evin en büyük oğlu ya da kızı durumunda oluyor. Diğer bireyler, diğer evin diğer bireyleri çok sorumluluk almıyorlar. Bu da o kişilerde, yaşlılara bakım veren kişilerde ciddi ruhsal sıkıntılara yol açıyor. Örneğin yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Yaşlısına bakım veren bir ebeveyn, yani kendi çocukları da olan kişi yaşlısına göre 6 kat daha ruhsal hastalıktan daha fazla ruhsal hastalığa maruz kalıyorlar. Bunlar da dikkate alındığı zaman tüm dünyadaki sosyal politikalar gereği bakım evleri, işte huzur evleri gibi yaşlılara bakım veren kuruluşlar ön plana çıkmaya başlıyor. Bunun bir gerekçesi de şu, özellikle benzer sıkıntıları yaşayan yaşlı bireylerin aynı ortamda, aynı sosyal ortamda bir araya gelerek en azından ortak etkinlik düzenlenmesi, boş zaman etkinlikleri paylaşması gibi bir takım sosyal avantajlar da sağlıyor. Dolayısıyla bu kişilerin hem yaşam kalitelerine hem de yaşam doyumuna katkıda bulunuyorlar.
Evet arkadaşlar, Sen de Yaşlanacaksın projesi yaşlılığın hepimiz için olduğunu gösterdi.
Evet Ozan, yani demek ki ne kadar iyi bakarsan bak kendine, yaşlılık yine var, yine var.
Böylece sosyal politikaların ana hedefine yine gelmiş olduk.
Yaşam memnuniyeti ve mutlu toplum. <laughs>
2 sene önce eşimi kaybettim. Geldim buraya yerleştim. Buradan da çok memnunum. Çok rahatım burada. Çok güzel günlerimiz geçiyor. Bütün ihtiyaçlarımız temin ediliyor. Hasta olduğumuz zaman ambulans geliyor, hastaneye yetiştiriliyoruz. Hemşirelerimiz ilaçlarımızı saatinde veriyorlar. Bundan iyisi can sağlığı. Yani 5 yıldızlı otel. Hatta 7 yıldızlı da diyebilirim. <laughs>
Buradaki olan temizlik, buradaki disiplin, buradaki arkadaşlık, buradaki samimiyet hiçbir yerde tahmin ediyorum bulamazlar. Bulamayız da.
Her şeyi yaparım. Yani el işi yaparım, işte halk eğitiminden öğretmen geliyor, onun nezaretinde el işleri. Ebru'dur, efendim, takı tasarımı, deri çalışması. Ben daha önce yapamadığım şeyleri 7-8 tane belki daha fazla sertifikam var. Yani biz bu yaşta, yaş ortalaması 70-75, bunları yapabiliyorsak eğer, gençler her şeyi yapabilir.
Almanya'da 30 sene geçince Türkiye'de tamamen yalnız kalmışım ben. Bu yalnızlıktan dolayı daha yaşlılığımda kötü duruma düşmemek için kendime bir yer aramaya mecbur oldum. Hanım da öldü. Bu huzur evi bana görmediğim hayatı yaşatıyor. Evvelden çok güzel yerlerde de yattım kalktım ama burada iş yok. Yemek hazır, her şey hazır. Bakım güzel.
Burada 15 seneden beri duruyorum. Yani dıştaki olduğumla bir farkım yok. Her şeyi tamam. Çünkü kendine göre arkadaş var, kendine göre camisi var, kendine göre namazın kılıyorsun, Kur'an'ını okuyorsun. Hiçbir engel yok. Çok iyi bir vakit geçiriyorum ben. Bir gün stres olmadım.
Her şeyimiz devlete ait. Bir de aylık da veriyorlar. 3 aydan 3 aya yani yaşlık maaşı erkekleri hiç, sigara içmeyene yetiyor. Demek hepsi ölçülü. 17 senedir buradayım. Ve kız kardeşim getirdi beni buraya. Burasını da beğendi. Ne güzel dedi burası, iyidir falan. Sık sık geliyorlardı diyorlardı. O zamanlar 75 yaşlarında falanım. Birkaç sene sonra ölür diye geliyorlardı. Baktılar şimdi ben 90'ı geçtim. Ne gelen var ne giden var. <laughs>
Evet arkadaşlar, anayasal güvence altına alınan yaşlılık politikalarına pozitif ayrımcılık ilkelerinin hakim olduğunu görüyoruz. Yaşlılık aylığı ve bakım gözetim hizmetleri en önemli sosyal politika araçları. Ancak yaşlılık politikalarını bu şekilde sınırlandırmak mutlu toplum için yeterli değil. Yapılan çalışmalar 80 yaşını aşan yaşlıların yarısından fazlasının aynı zamanda engelli olduğunu gösteriyor. Bu nedenle artık engelli politikalarının da devreye girmesi gerekiyor. Bir başka önemli konu ise yaşlı nüfusun ekonomiye kazandırılması. Unutulmaması gereken ise yaşlılığın bir son değil, bir gelecek oluşu. Yaşlıların sahip oldukları fiziksel özelliklere uygun istihdam politikalarıyla değerlendirilmeleri mümkün. Bugüne kadarki çalışmalarımızda mutlu toplum olma yolunda sosyal politikanın farklı alanlarını ele aldık. Gelecek projemiz çevre politikaları. Sesi olmayanların sesi olacağımız programımızda görüşünceye kadar hoşça kalın.